Yayıncı mısın?
Ufak tefek.
Beni kaydetmiyorsun değil mi?
Yani kayıt almıyorum, sadece yayın yapıyorum.
Yayında mıyız şu an?
Evet.
Beni paylaşma sakın.
Ben paylaşmıyorum. Ben zaten yayın yapıyorum.
Hayır, yayında be- beni kimse görmedi değil mi?
Bilmiyorum ki, gördüler herhalde.
Kaç kişi izliyor?
yirmi altı.
Seni Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne şikayet edeceğim.
Karşıdaki yayıncı.
Neden?
Beni paylaştığın...
Senin hak senin hakkını bak, ben seni paylaşmıyorum. Ben yayın yapıyorum.
Beni paylaşıyorsun, benden gizli paylaşıyorsun.
Senden gizli paylaşmıyorum. Bak sana söyledim ben önce.
K Y K'dan seni şikayet edeceğim.
Ben senden saklamadım. Bana dersin ki ben istemiyorum. Beni geç dersin. Ben seni geçerim.
Karşıdaki yayıncı ünlü.
E, beni geç, beni gösterme, ben evliyim.
Tamam. Allah'a emanet bacım.
Beni paylaşma kimseye, göstermeyin beni kimseye.
Ablacım bak ablacım dinle beni. Ben paylaşmıyorum.
Beni, beni de sen niye paylaşıyorsun beni?
Ablacım ben seni paylaşmıyorum.
Paylaşıyorsun şu anda.
Ben seni paylaşmıyorum.
Gösterme beni kimseye. Ben evli barklı kadınım, beni
Ben seni göstermiyorum. Sen kameranın
Süleyman seni trollüyor Amk Süleyman.
paylaşıyorsunuz. Utanmıyor musunuz?
sen kameranın önüne gelmezsen ben seni paylaşmam.
Burada niye yayın yapıyorsunuz? Burada yayın yapmak yasak burada.
Sen de yayın yapıyorsun ablam. Ya, chat'tekiler söylüyor bana senin yayın yaptığını zaten.
Beni paylaşıyorsunuz. Ben sizi şikayet edeceğim şimdi. Bekleyin, kocamı çağırıyorum.
Şikayet edebilirsiniz. Hemen kocanızı çağırın.
Ayhan! Ayhan! Ayhoş! Ayhan! Allah belanızı vermesin.
Koca gitmiş herhalde. Kocayı kaçırdın. Kocayı kaçırdın.
Seni şikayet edeceğim ben Sağlık Bakanlığı'na.
Sen beni şikayet et. Sağlık Bakanlığı'na şikayet et beni. Sen beni şey Ekonomi Bakanlığı'na şikayet et.
Ona da şikayet edeceğim zaten. Böyle para aklıyorsunuz siz yayınlarda gizli gizli.
Yo. Ben daha hiç almadım.
Bilmiyor muyum ben sizi? O gözlerinin lens olduğunu da biliyorum.
Ben daha hiç açmadım.
Benimkiler gibi orijinal değil senin gözlerin.
Lens olduğunu nereden biliyorsun?
Lens senin gözlerin. Bak benimkiler orijinal lens değil kesinlikle.
Yok, orijinal değil seninkiler.
Lens, o ışıkları da sen Çin malı pazarından almışsındır Allah bilir. Bir pazarından alıp havalı görünmeye çalışıyorsunuz.
Evet. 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 Nasıl bir problem var burada? Nasıl bir problem var burada?
<laughs> Yayınlarım çok güzel görünüyor. <laughs> Söyle adını da insanlar izlesin ben yokken.
SayWind sıfır.
Ne?
SayWind sıfır.
Yazar mısın? Chat'e paylaşayım da insanlar izlesin seni.
Yazıyorum. Bu arada var ya bak Monkey'deydim. Buraya geldim. Burası daha eğlenceli.
Monkey mi?
Ha, biliyor musun Monkey'yi?
Nerede yayın yapıyorsun?
Yap. Çifte.
Ha tamam. Reklamını yapayım burada.
Hadi iyi yayınlar sana.
Yazdım.
Sana- seni görüyorum arada gülüyorum sana.
<laughs> Sağ ol, görüşürüz.
Hadi görüşürüz.